Yapmadım de Büşü. Yapmadım abi de. Ben sana bunu yapar mıyım de. Ben senin kardeşinim ben. Düşünün ben senin. Ben herkes yapar, ben sana yapmam de. Yapmadım de Büşü. Ha? Ya sen? Sen bizim en akıllımızsın. Abimlerle beni koy bir yere. Hepimiz senin tırnağın etmeyiz. Ya, ya sen hangi ara bu şerefsizle buluştun? Hangi ara görüştün? Hangi ara ikiniz? Tövbe estağfurullah. Nasıl yaparsın ya böyle bir salaklığı? De bana.
Anlamazsın ki.
Ne?
Anlamazsın dedim ha.
Neyini anlamayacağım Büşra? Benden yakın kim var sana kızım? Kaç tane saç telin var onu bilirim ben. Ne yersin, ne içersin, neyi seversin, neye ağlarsın, neye üzülürsün. Benden iyi bilen mi var? Anlat, anlamaya çalışayım hadi anlat.